Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Şimdi sizleri sekiz bin üç yüz metrekarelik bir tarlaya getirdim. Arazimiz gördüğünüz gibi bu yola cephe. Gönen'e yedi kilometre mesafede, köye de beş yüz metre mesafede. Ee, içeriden de çekeceğim. Bakın şöyle şimdi arazimizi bu şekilde gösteriyorum. Bakınız. Yolun hemen kenarında. İçinde bir baraka var. Havuzu var. Şöyle hızla yoldan gidiyorum. Araziyi. Şöyle yolun kenarından böyle gözlemimiz bu şekilde bakınız. İşte arazimiz burası bakınız. İşte evet. İşte park yeri, yeri de var. Yaz kış burada yaşayabilirsiniz. sekiz bin üç yüz metrekarelik suyu var. Güneş enerjisi var. Bir tane barakası var bakınız. İşte yerimiz burası. Evet arkadaşlar. Evimizin bak kapı numarası da var aslında. Bak işte içeriye girmiyorum. Kapı numarası var. Burada bir, bir arkadaş dört senedir yaşıyor. Evet işte şöyle geliyoruz. Tabi bakımsız bir temizlik istiyor. Şöyle bakıyoruz işte bacası var. Evet. Evet işte arazimiz. Her taraf ot olmuş. Üst tarafı düz, alt kısmı hafif meyilli. Evet arkadaşlar, şimdi arazinin tam ortasındayım bakınız. Arazi aslında üst kısmı düz, ortası hafif meyilli, alt kısmı yine düz bak. Meyvelik var. Bol meyvelik, meyvelik var. Hazır bir meyvelik. İşte görüyoruz. Her taraf ot olmuş tabi. Baharda tam hayvancılık yapmak isteyenler için, meyvecilik yapmak isteyenler için. Burada üret, götür, gören de sat. Yani bu kadar güzel bir yer. Güneye cephe bir yer. Gördüğünüz kuş sesli etrafı. Etrafı tamamen hazine arası, mera. Altında da su var. Üstünde de kendi suyu var.
Evet arkadaşlar, şimdi arazimizin en alt kısmına geldik. Her taraf meyve, bakınız. Ceviz ağaçları var, kiraz ağaçları var, incir ağaçları var. Şimdi oraya da yaklaşıyorum. Evimizde bakınız üstte kaldı, yukarıda kaldı. Burası dümdüz bak. Alt kısmı dümdüz bir yer. Evet arkadaşlar, erikleri görüyorsunuz. Çok güzel erik ağacı. Kiraz ağacını görüyorsunuz. Bak kirazlar da olmadı yalnız. <clears throat> Trabzon hurması var. Armut var bakınız. Ceviz var. Armut. Oh, burası gölgelik. Evet. İşte. Yine kiraz ağaçları. Bakın şuranın güzelliğine bakın. Yine büyük bir ceviz ağacı var bakın yukarıda. Evet. Bakın dere. Aşağıda dere. Derede de su var ayrıca burada. Ayva ağacı var. Bak kirazlar olmak üzere bakınız. Çiçekten dökmüş. Hurmada da çok hurma var. Evet, arazimizin dibinden artık yukarı doğru geliyorum. Ee, işim bitti. Burada tahminen e, yüze yakın ağaç var. Bak ceviz ağacı görüyorsunuz. Büyük bir ceviz ağacı var. Erik ağacı var. Meşe ağacı. Kayısı ağacı. Her şey var. Burada aslında bir tane kuyu da var ama kuyuyu bulamadım ben. Heh, bulduk evet. Kuyu da burada. Burada bir tane evet. Su kuyusu var. Evet. Evet, su kuyusu burada bakınız. Kuyunun olduğu yer kapanmış. Karşıda bakınız. Şimdi arazinin üst kısmına çıktım arkadaşlar. Üst kısmı da görüyorsunuz gibi böyle dümdüz. Burada arılar var hem. Burası ormana bitişik bak. Buraya arı koyabilirsiniz. Arıcılık için süper bir yer. Burada da işte en önemlisi havuz var bak.
Hem doğal yağmur suyuyla besleniyor hem de aşağıdan buraya su geliyor. İşte Gönen hemen karşımızda bak. Gönen manzaralı. Gönen'i görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz su kuyusu. Su dolu ağzına kadar. Bakınız işte. Suyu görüyorsunuz. Su kuyusu burası. Bol miktarda suyu var. Dolu. Ee, su motoru konmuş bakınız. Evet. Buradan bütün meyve ağaçlarını bu kuyudaki suyla sulayabilirsiniz. Yukarı sahibi yukarı su basıyor burada. Yukarıda bir havuz var. Doğanın içerisinde bak kuş sesleri. Evet arkadaşlar, sekiz bin üç yüz metrekarelik araziyi sizlere gösterdim. Balıkesir Gönen'de. Gönen'in çok güzel bir köyünde. Gönen'e yedi kilometre mesafede, köye de beş yüz altı yüz metre mesafede. Ee, çok güzel bir yer. Ortası biraz meyilli. Üst kısmı düz, alt kısmı yine düz. İçinde yaklaşık irili ufaklı e, yüzün üzerinde, yani tahminen yüz elli civarında ağaç var. E, yeni ağaçlar var, eskiler var. İçinde kuyusu var. Yani bir aile burayı aldığı zaman yaz kış burada kalabilir. Resmi kadastro yolu var. Elektrik alabilirsiniz. Suyu zaten var. E, meraya yapar. Meranın içinde üst tarafı mera. Arıcılık yapabilirsiniz. Koyunculuk yapabilirsiniz. Meyvecilik yapabilirsiniz. Yani hayatınızı geçirebileceğiniz bir yer. Bu arkadaş sahibi zaten dört senedir burada yaşıyor. Şimdi satıyor. E, almak isteyen varsa gerçekten iyi bir yer alır. En güzel yatırım toprağıdır diyoruz. E, telefonlar altında yazıyor. Rica ediyorum, lütfen diyorum müşterilerimize. Ciddi olanlar arasınlar bizi. Arıyorlar bizi. Rastgele ilanı gördüğü zaman tak arıyor. Efendim nerede bu yer? Sorduğu sorular birincisi bu. Nerede bu yer? Tapusu var mı? Yolu var mı? Efendim tek tapu mu? Böyle saçma sapan sorular soruyorlar. Gerçekten burası tek tapu. sekiz bin üç yüz metrekare. Köye beş yüz metre. Gönen'e yedi yüz metre, yedi, yedi kilometre mesafede. Suyu var. Yolu var. Güneş enerjisinden elektriği de var. İçinde bir yapı da var. E, hatta kapı numarası var. Sanırım kapı numarası olduğuna göre burası da ruhsatlı. Yani bir konut gibi düşünün burayı. Ee, diyorum ben. Telefonlarınızı bekliyorum. Sağ olun, var olun.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı w w w nokta arazi t v nokta net.